Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi beş yılı bitkisel üretim verilerini açıkladı. Yeni rakamlar tarım sektöründe ciddi bir gerilemeye dikkat çekiyor. TÜİK'in verilerine göre iki bin yirmi beşte tahıllar ve diğer bitkisel ürünlerde toplam üretim bir önceki yıla göre yaklaşık yüzde dokuz oranında azaldı. Tahıl ürünleri üretimi toplamda yaklaşık otuz dört nokta iki milyon ton olarak kaydedilirken bu rakam bir önceki yıla göre yaklaşık yüzde on iki nokta üçlük düşüş anlamına geliyor. Buğday üretimi yüzde on üç nokta yedi azalarak on yedi nokta dokuz milyon tona geriledi. Arpa üretimi ise yüzde yirmi beş nokta dokuz oranında düştü ve altı milyon tona geriledi. Mısır üretimi bir önceki yıla göre yaklaşık yüzde dört nokta dokuz arttı ve sekiz buçuk milyon ton seviyesine yükseldi. Kuru baklagillerde ise nohut, kuru fasulye ve kırmızı mercimek üretimi sırasıyla yaklaşık dört yüz on üç bin ton, iki yüz kırk yedi bin ton ve iki yüz elli bin ton oldu. Patates üretimi ise geçen yıla göre yüzde yedi nokta iki azaldı ve altı nokta dört milyon ton seviyesinde gerçekleşti. Yağlı tohumlarda soya üretimi yüzde on yedi nokta dört azalarak yüz kırk dokuz bin tona, ayçiçeği üretimi ise yüzde on bir nokta sekiz düşüşle bir nokta dokuz milyon tona geriledi. Şeker pancarı üretiminde de yüzde ikilik bir azalma kaydedildi. Sebze üretiminde toplamda çok büyük bir düşüş yaşanmasa da sebzelerde üretim yüzde sıfır nokta dokuz oranında geriledi. Bazı ürünlerde artış görülse de domates, kapya biber ve hıyar gibi temel sebzelerde üretim düşüşleri yaşandı. Bu alandaki üretim yüzde otuzun üzerinde yaklaşık yüzde otuz nokta dokuz oranında bir düşüş gösterdi. Elma, kiraz, üzüm gibi önemli meyvelerde ciddi azalışlar yaşandı. Süs bitkileri üretiminde de düşüş devam ediyor. Toplamda yüzde bir nokta dört oranında azalma kaydedildi. Kesme çiçek üretimiyle diğer süs bitkileri üretimi arasında farklılıklar olsa da genel tablo gerilemeye işaret ediyor. Uzmanlar bu sonuçların iklim koşullarındaki değişiklikler, kuraklık ve üretim maliyetlerindeki artışlarla ilişkili olabileceğini ifade etti. Tarım sektöründe yaşanan bu daralma ilerleyen günlerde hem üretici hem de tüketici fiyatlarına etkisi açısından yakından takip edilecek.